Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kızıl Bunny de var.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hedefimiz dört yüz altmış abone. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada Kızıl Bunny benim de kanalıma abone olursanız sevinirim diyor. Başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma.
Şimdi direkt şunu bir atalım. Hemen şöyle gidelim.
Arkadaşlar Herobrine ile e, çektiğimiz videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Tüm elmaslarım boşa gitmişti.
Şimdi şöyle bir zıplayalım arkadaşlar. Hadi. Bu bir.
Öleceğiz.
Lan Poco arkadan geldi ya. Sen bir yere pussana. Arkadaşlar gördünüz değil mi Poco'yu? Ben sekiz bite oynarken geldi ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar Herobrine bunun acısını çekecek ama bana sekiz byte yerine gitti Karlı aldı. Nasıl öldüm ya?
Kaldı. Sen de şuna bir düş. Ah be, neyse tamam, sıkıntı yok.
Ama iyiymiş bu Poco. Kim Poco ile oynar ki?
Bilmiyorum. Dünya birincisinin en sevdiği karakter de Poco vardı arkadaşlar bir ara. Şu an var mı bilmiyorum. Neyse hadi hazır ver Kızıl Bunny.
Edgar'ımı yükseltsem mi acaba?
Hı?
Edgar'ımı yükseltsem mi?
Boş ver, sen Shelly'yi yükselt.
Şöyle yükselteceğim zaten.
Evet arkadaşlar maça başlıyoruz. Bir kişi eksik ya. Şimdi o bir, bir kişiyi de bir saat sonra atar. İki kişiye düştü arkadaşlar. Maç başlayınca ben başlatıyorum. Arkadaşlar maç başladı.
Evet. Arkadaşlar bu arada abonelerimizle de gerçekten Brawl Stars oynuyoruz. Kanıtları var. Yani inanmazsanız.
Arkadaşlar isteyenler e, Hero Bunny Team adlı kulübe gelsin.
Gelebilir.
Şimdi hemen şöyle.
Arkadaşlar benim ya da her abonenin abonesi olarak fark etmez. Bizim ortak abonemiz vardı değil mi?
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar mesela e, ortak abonemizi direkt başkan yardımcısı yaptık ama e, yani Kızıl Bunny ile benim gelen takipçilerimizi direkt başkan yardımcısı yapacağız ama bir kişileri.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yani ortak aboneden sonra direkt, direkt gelenleri e, başkan yardımcısı yapacağız.
Nasıl öldüm? sekiz byte değil miydi o?
Tek şey e, yok. Artı. Arkadaşlar tek kural abone olup yani abone olun.
Yani arkadaşlar.
Başkan yardımcısı yapacağız ve e, eğer kulüpte küfür falan etmezseniz e, başkan yardımcısı süreniz çok uzayacak. Hatta almaya da bilirim başkan yardımcılığınızı. Ah be öldüm. Kaç sen kaç. Onlar tek başına alman çok zor.
Orada bir sosis adam gibi bir şey vardı. Onun adını hep karıştırıyorum ya.
O sosis adam değil, dog.
Onlar doğuk.
O da iyi.
Şunun üstüne atla çabuk.
Dur sen bir doğ.
Hadi koş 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 koş.
Edgar var elimde. Yakın mesafe. Adamların da...
Adamların üstüne atlasan yakın mesafe falan dinlemez Edgar. Arkadaşlar işte görüyorsunuz nasıl uğraşıyorum.
Arkadaşlar böyle diyor da yani.
Şimdi ben bir taktik yapacağım. Dur. Zıplayamadık.
Aa, öldü.
Çok şaşırdım.
Aa, ben çok şaşırdım.
Bir dakika ya. Şöyle bir zıplayalım. Oha. Şundaki yüke bak.
<laughs> Uzak dur, ben geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar Kızıl Bunny geliyormuş. Ya bak son anda kilimi çaldın.
Bu arkadaşlar bu nasıl ya?
Son anda arkadaşı doğdu. Yani kilimi de güzel çaldın diyecektim de çalamamış arkadaşlar.
Kaç bence ya.
Nereye kaçayım Kızıl Bunny?
Yani canım bir benim gelmemi bekliyor.
Arkadaşlar hala benim gelmemi bekle diyor. Orada yani ben senin gelmeni nasıl bekleyeyim? Sen gelene kadar alan beni on kere öldürür.
Neyse arkadaşlar gene artık ben de açıyorum.
Bir dakika açıyorum her zamanki gibi Ender. Şaşırmadık.
Ben de açıyorum o zaman. Destansı çıktı ve
Hiçbir şey.
tüm savaşçılar için güç puanı.
Sana bir şey diyeceğim. elli abone olduğunda yine hesabını ben yöneteyim mi? Arkadaşlar soruyorum.
Ama arkadaşlar iddiasına girmiştik. kırk beş abone demiştik. Biz dayanamadık ama daha yirmi altı aboneye kaç gün geçti, daha yeni yeni geldik yani bence olmaz elli abone.
İyi tamam. Hazır ver.
Ama gene üç hafta içinde elli abone olursa bu iddiayı gene yaparız. Yapalım mı arkadaşlar? elli, elli aboneye üç hafta nasıl?
Hadi ee, başlar.
Evet arkadaşlar tamam. üç hafta içinde eğer elli abone gelirse bu sefer bekleyeceğiz ama. E, sabırsızlanmak yok. Gelirse bunu yapacağım.
Şimdi başlattım ve arkadaşlar
Arkadaşlar düşündüm de acaba beş yüz abonede de biz mi Herobrine yapsak?
yok kalsın.
Yok yok yapalım yapalım.
Daha Mecha Mortis alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yapalım diyenler yorumlara yazmayı unutmasın. Benim hesabımı çökertmişti. Şimdi onunki de çöksün.
Arkadaşlar e, ben hiç kuzenime <laughs> güvenemiyorum. Benim hesabı yani bitirir. Lan Miko sen nereden geldin ya?
Bir yerden geliyor, ben de bilmiyorum.
Grom dikkatimi dağıttı.
Takım halinde çalışıyorlar, bizde o yok.
Hı hı.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Tozi hep Gala Mortis'le oynuyordu. Şimdi bir dakika. Ben de hemen bir Gala Mortis alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, sırf Tozi e, aldığı için ben de şimdi Gala Mortis'i aldım. E, birazcık enayilik <laughs> yaptım gibi düşünüyorum da neyse.
Arkadaşlar şimdi ben Bull'la Bull'u Mega, Mega'dan mı açmıştım?
Hiç hatırlamıyorum.
Sandıktan mı açmıştık?
O sandık değil, mega kutu.
Benim şansım yok onda. Ben kendim açtığımı hatırlamıyorum. Gene her abone falan açmıştır ama ben de açtıysam şans eseri olmuştur.
Arkadaşlar bu arada Kızıl Barney'nin hesabındaki karakterlerin gene yani bütün hepsinin yarısını, yani direkt yarısını ben çıkardım.
Aynı.
Yarısından fazlasını. O bir şey çıkartamıyor.
Arkadaşlar bende şans yok.
Şimdi gel buraya Mortis.
Arkadaşlar bak kaç kere efsanevi geldi, onlardan da ben bastım. Yıldız <laughs> söylemeye dilim varmıyor. Yıldız gücü.
O yıldız yıldız gücü müydü?
Yıldız gücü geldi.
Sanırım öyleydi. İsmini unuttum lan. Neyse arkadaşlar, Gala Mortis'i aldık ve kazıklandık. Çok mutluyum. <laughs> Neyse arkadaşlar, birazcık e, oynayalım şu Gala Mortis'le.
İkimiz birlikte dalalım. Bu Mortis de ne kadar... Aha birlikte dalalım. Niye çok yavaş gidiyor?
Evet arkadaşlar, e, yine kazıklanmış oldum. O yüzden arkadaşlar Serseri Mortis'le devam ediyoruz. Bir dakika, ben bayağıdır Rakibili Mortis'le oynamıyorum arkadaşlar.
Şöyle diyorum.
Rakibili Mortis'i alalım.
Bu Berber Mortis değil miydi?
Rakibili Mortis yazıyor.
Rakibli Mortis. Arkadaşlar tekerleme gibi Rakibli Mortis.
Neyse boş ver. Başladık.
Arkadaşlar bu fare de çok güçlü. Arkadaşlar bak mesela karakterler ben neye benziyorsa öyle öyle hitap ederim. Mesela Frank'a da ben dev adam diye hitap ediyorum.
Arkadaşlar hepsine ismin, yani hepsinin karakterlerin ismini öğreteceğim. Merak etmeyin.
Yo biliyorum arkadaşlar ama öyle şey yapmak dilime daha böyle şey geliyor.
Bir şey diyeceğim. Normalde arkadaşlar hep e, Serseri Mortis'le oynarım. Bugün ne olduysa farklı kostümlerle oynuyorum.
Aa fareyi almışlar. Nasıl alıyorlar onu? Para mı yatırmışlar oyuna yoksa?
Hı hı.
Ama öleceğim. Git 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 git.
Şimdi başlıyoruz.
Fareyi öldüm ya.
Hı hı.
Gururum incildi arkadaşlar. Küçücük minnacık fareyi öldüm.
Neyse birazcık oynayalım şu oyunu. Lan niye tekrar oynaya bastım? Neyse tamam, sıkıntı yok.
Ay evet Dayna var bende.
Şimdi gidelim.
Arkadaşlar Dynamike'a ben lakap bulamadım. O yüzden ona adıyla hitap ediyorum. Dynamike Bombacı.
Bombacı dayı ona da.
Oo evet, çok iyi. Bombacı dayı.
Arkadaşlar direkt beş dakikada isim bulduk.
Çok iyi ama bombacı dayı.
Şimdi hemen şu Penny'yi de alalım. Aldık. El Primo nereye gidiyorsun? Bir dakika canımız olsun öyle gidelim. Sana da bir sürü beleş yük. Al ona bomba at, bomba at. Mükemmel bir oynayış.
Bombam yok.
Bomban yok mu?
Ultim daha dolmadı.
<laughs> Ya Dynamike ne atıyor? Bomba atmıyor mu? Yani dinamit de bomba.
Dinamik, dinamik. Ona dinamik diyecek.
Arkadaşlar e, kuzenimle Brawl Stars oynamak <laughs> böyle bir şey.
Ya kanka şu ölmüyor ya.
Kanka mı?
Bombacı dayı. Niye öldürmüyorsun?
Bak Poco. Yükümü çaldım.
Öl öl ölmüyor.
Ar- arkadaşlar Poco'yu gördünüz, yükümü çaldı. Kaçalım. iki ve bir atarız da arkadaşlar. Yükleri çok fazla.
Arkadaşlar benim, benim nişanım çok kötü. Böyle olduğu yerde duracak, ben onu öldüreceğim. Hayaller böyle.
Arkadaşlar e, bunlar yani e, çok fazla yükü var. Bunları öldürmek çok zor. Kuzen sen kaç. Kızıl Bunny. Kızıl Bunny. Ultini at.
Attım.
Mükemmel bir atış.
Hayır attım.
Arkadaşlar yorumlara bir alkış, alkış yani tebriğinizi alırız. Mükemmel bir bombaydı.
Ya attım ama ben atarken ben öldüm.
Hı hı.
Bombacı dayı beni niye sen rezil ediyorsun?
Arkadaşlar iyi ki biz de buna Dynamike'a vereceği bir isim bulduk da bir dakika. Arkadaşlar ee, vallahi Mega Kumbara gelmiş.
Gerçek.
Hı hı.
Oha evet.
Uzun bir süredir Mega Kumbara yoktu.
Oynaya basalım mı?
Tamam arkadaşlar birkaç turda Mega Kumbara oynayalım. Aç.
Evet açtım. Dur ama buna Dyna olmasın.
Hazır ver.
En güzel karakterlerimi.
Hayır orada seçiyorsun. Bırak hazır ver.
Kendiliğinden mi seçiyor karakteri?
Yok kendini seçiyorsun orada.
Karakteri.
Ama istediğin değil, kendi karakterlerinden.
Tamam işte ben karakter değiştirecektim.
İşte bak buradan seçiyorsun karakteri, anladın mı?
Hangisi olsun?
Ee, arkadaşlar elmas kapmaca Mo- Mortis yakışır. Ben serseriyi seçtim değil mi? Neyse e, tamam sıkıntı yok.
Ben M Z'yi seçeyim de Colt'u seçeyim mi?
İstediğini seç.
Hangisini seçeyim? Karar ver.
Emzi'yi seç, Emzi'yi hadi.
O zaman bir tiyer burada.
Bu iyiymiş Mega Kumbara'ya kazanınca ne oluyor acaba?
Böyle star droplar biriktiriyorsun.
Star Drop güzel.
Arkadaşlar e, bu arada artık kulübümüz birazcık daha fazla kişi.
Evet arkadaşlar.
Mega kumbarayı kasmak bir tık daha kolay olacak.
Arkadaşlar bu arada da sizlerin de desteğini gerçekten bekliyorum.
Hemen kaçalım.
Karşı takım güçlüymüş.
Bir şey diyeceğim. Bayağıdır Mega kumbara oynamıyordum.
Evet ben de.
Hiç alışamamışım bu haritaya.
Evet ben de öldüm. Çok değişik geldi.
Sen Mega kumbara oynamadın kuzen.
Yo oynadım.
Hiç hatırlamıyorum senin Mega kumbara oynadığını.
Oynamışım. Ben sadece senin kulübünde mi oldum?
Evet.
Yo.
Sen oyuna başladığından beri benim kulübümdesin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oyuna başladığından beri benim kulübümde.
Hayır, benim eski hesabımdayken ben başka kulüpteydim.
Tamam aynen.
Hayır arkadaşlar, benim başka kulübüm vardı, adını vermek istemiyorum ama.
Ya ne oldu ya? Bir M S var. Bir dakika arkadaşlar. Ya ben şu M S'i ben bir halledeyim. Arkadaşlar başlıyoruz da bizim takım mükemmel olduğu için oynayamıyoruz. Biz de bir iki kişi öldürüyoruz da. Karşı takım iyi taktiksel oynuyor. Bizimkilerden birisi öyle sağa sola enerji atıyor arkadaşlar. Belli sanırım enerji atıyordu. Birisi
Arkadaşlar koltuğu seçmeliydim ya.
birisi e, saç spreyle adamları öldürmeye çalışıyor.
Birisi Mortis'le öyle.
Hayır arkadaşlar. En azından iki üç kişiyi öldürdük biz de, neyse.
Biz de öldürmedik mi? <gasps> Oh parmağım.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika.
Hadi bir tur daha.
Evet arkadaşlar maç başladı. Şimdi oynuyoruz.
Arkadaşlar karşı takım güçlü gözüküyor.
Başladık arkadaşlar.
Yıldız Shelly'mi seçtim. Göz bebeğim.
<laughs> Arkadaşlar hala e, hava atmaya çalışıyor. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Abartmaya çalışmıyorum. Benim en sevdiğim karakter.
Shelly.
Evet, Yıldız Shelly. Shelly değil.
Bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar direkt oynuyoruz. Kusura bakmayın birazcık videoyu durdurdum.
Arkadaşlar öldük ama karşı takım hakkını veriyor, güçlü.
Güçlü ama e, bizim takım harbi oynayamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, duyacak ama kızmasın diye suçu Crow'a atmak zorundayım.
Arkadaşlar.
Gerçi Crow da iyi oynayamıyor da. Bize de elli kişi birden dalıyor yani. Oha arkadaşlar çok fazla elmasımız var bizim takımda. Yani arkadaşlar iki elmas bence oyundaki en fazla elmaslardan. Oo, üç oldu arkadaşlar, mükemmel. Bu ne işe yarıyor lan?
Onu
Neyse arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.